Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Fenerbahçe, Hollanda ekibi Feyenoord'a deplasmanda iki bir yenildi. Karşılaşmanın ardından temsilcimiz için korkutan bir istatistik ortaya çıktı. yirmi dört eleme turu maçı, bir zafer, Sarı Lacivertliler, Avrupa Kupalarında ilk maçını deplasmanda kaybettiği yirmi dört çift ayaklı eleme turunun sadece birinde tur atlayabildi. bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonu UEFA Kupası ön elemeleri, Göteborg eşleşmesi. Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmeyi hedefleyen Fenerbahçe, Feyenoord ile rövanş karşılaşmasını on iki Ağustos Salı günü Şükrü Saraçoğlu Stadı'na oynayacak.